Çekti lan beni.
Merhaba arkadaşlar, Merhaba Kaç kanalına hoş geldiniz.
Kalkanını
Bugün Fleeing the Complex hapisten kaçış oyununu oynayacağız. Hadi başlayalım.
biz mi dalıyoruz ya?
Evet. Bir kısa film
Ah, hello, Henry.
Havaya kaldırıyor ya, ne laneti bu.
yapmışlar. Ona bakıyoruz.
Welcome to the wall.
Yuh lan.
Some of the most
Nasıl bir boss bu?
Bakalım neler var. Waiting for transfer.
Harbi manayı diyoruz çocuğu ya.
Lady.
He.
Ölü taklidi yapalım bir bakalım.
Ne çıkacak lan bundan?
is Grigori. Yeah, you know new one, Henry. He's dead.
Öldü diyor.
Yes. Put him with others. Okay.
Rus oyunu gibi lan bu. Ruslar yapmış bunu. Camdan aşağı attılar.
Ananı sik.
Çekti beni.
Wait for transfer diyor.
Allah
Bu da
Alright, let's go.
kapattılar ya.
olmaz kesin.
Have a good time.
Ölüyorum.
Bu da olmadı galiba. Aa.
Abi ben niye tıkılı kaldım?
Kaşaya attılar, kapatma şeyi.
Lazer plane. Sahteden hasta oluyor.
Eyvah öldüm.
Sümüğüm aksın bakayım.
Yine beni kaldırdı orospu çocuğu.
Beni de. Manamı yedi, manamı.
İğne yapıyor.
Anasını siktim anasını. Hangi
Daha kötü oldu, karantinaya gittik.
Ne yapıyor lan boss?
Cookie. Ne alakası var anlayamadım.
Ne zaman dalacağız biz bunlara ya?
Yo amına.
Açtım. Hayda gene çektim.
Lazer plane.
Ben siktim. F K açtım amına koyayım.
Kore'ye mi dalıyoruz?
Dal dal aga dal, rastgele dal amına koy.
Dalıyorum. Daldım.
Tapıt klan. Government devlet diyor.
Kes aga hepsini.
Ananı siktim anasını.
Yeah? Oh, Henry! Oh, how's it going?
Adam göremiyorum.
Uh-huh. Yeah.
Ölüyorum.
Oh. Uh-huh.
Siktik.
Yemin et.
Hmm.
Oh, I see. Huh.
Konvikte dalmıyoruz değil mi?
Yeah, I'm, uh, flying right now, actually.
Komikte dalma oğlum. Zaten bizim parti.
Kore'ye dalıyor.
Where, uh, where are you?
Oraya kuyas.
Hmm, the wall. Yeah, I think I've heard of that place.
The Soul. Yeşil olan herkese dal.
Actually, I'm, uh, I'm pretty close. Yeah, I'm, uh, I'm on a mission, but, uh,
Ha.
Bu ne amına?
Öldün herhalde.
I should have some time to swing by. Yeah, just, uh, try to get outside and I'll, I'll, uh, you know.
Çekti boss beni ya.
Hey.
Flash at.
Bana vuruyorlar.
Where you going?
Allah belanı versin boss gibi.
What? Mm, hey, so, uh,
Flash attı amına koyayım.
Öldüm.
I see the wall. Oh, you're outside? Nice. I think I see you. Yeah, there's a guard in the way. I got this.
Lan cana bak.
Yeah, it'll, it'll be just like the old times. Yeah.
Snip. Ne yaptı?
Got him. Wait. Ooh.
Vay salak beni vurdu.
Öldüm.
And there you go. Hey, I'm seeing a helipad up here. Could be a pretty good place to get picked up. Uh, once I get close, though, they'll, uh, they'll probably raise the alarm. Oh, yeah, they see me. I'm coming in, get ready.
altmış.
Oh, get him! Hey,
Arkalarından
İyi taktik yaptın. Polat'ın Halo dayıyı hapishaneden kaçırma sahnesi gibi oldu amına koyayım. Oyuna bak. Evet. Arkaya bir de şey müziği koyarız. Polat müziği. Neyse, bu videoda bu kadardı. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Çalıyor mu?